Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. FatihBarışcan kanalının yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün bahsedeceğimiz konu aslında pek böyle konu tarzı değil de biraz daha duyuru tarzı. Ben odamı yeniledim. Daha doğrusu biz evi yeniledik. Ve hani güzel oldu bence. Şöyle yatağım var. Ben zaten belki videom arasında göstereceğim sana size tek tek neler olup neler bittiğini. Şu ışığı çevireyim bir dakika. Evet. Ben zaten videonun arasında size göstereceğim neler olup neler bittiğini. Fakat şimdi bahsedeceğim konu biraz daha farklı. Arkadaşlar ben İstanbul'a gideceğim. 19 Mayıs sebebiyle bu Perşembe akşamı yola çıkacağız. O ara bir vlog çekmeyi düşünüyorum eğer yapabilirsem. O vlogu da İzmir'e gelince atacağım. Arabayla yapacağız bu yolculuğu ve Körfez'den dolanacağız muhtemelen. Bakalım. Bunu söylemek için açtım aslında videoyu, çok da uzun olmasın diye kısa tutmaya çalışıyorum. Odamı şöyle bir göstereyim. Evet. Bir dakika. Işığı ayarlayayım, her şey çok da güzel olacaktır. Evet. Çok güzel. Şimdi şu arkamda gördüğünüz şu yeni aldığım televizyonum. Masayı yaptırdım. Özel yapım masa bu arada. L şeklinde görüyorsunuz. Bakın. Şöyle kendimi çekmeyeyim. L şeklinde masa. Bu marangoz yapımı. Üstünde bilgisayarım var. Arkada televizyon, şurada ışık ve televizyonun arkasında bir duvar kağıdı var. Bir de perdem değişti. Bir de biraz kusura bakmayın dağınığım. Yatağım değişti. Yatağım, komodinim. Sandalyemi zaten biliyorsunuz. Baştaki vlogların has kahramanı. Bu böyle. Şu anda neden böyle tutuyorsun kamerayı derseniz selfie çubuğu var. Bunu şöyle göstereyim size. <laughs> O yüzden böyle tutuyorum. Şimdi oda tanıtımını da kısacası yapmış oldum. 2 dakika, 2,5 dakika yeterli bu video için. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın. İstanbul vlogunu gerçekten izlemeyi isteyeceksiniz. Çünkü gün gün ayıracağım bir video olacak. Yani part part. Bunun sebebi de işimin olmaması. Okula zaten gitmeyeceğim. İstanbul'a geldikten sonra muhtemelen uzun bir süre yok. Yani okula gitmeyeceğim artık. 9. sınıf bitti benim için. Sınavlar bitiyor çünkü. Bol bol zamanım olacak. Bol bol size vlog çekeceğim. 12 Haziran'da Konya'ya gideceğim arkadaşımla. Onu çekebilirim vlog. Her şey olabilir. Bakacağız. İzlenmeye bağlı, like'a bağlı, yorumlara bağlı. Güzel yorum alırsam devam et şeklinde.
Yapmayı düşünüyorum. İstanbul vlogu da part part gelecek. Hani işte 2 gün kalacağız zaten. İşte bir gün şuraya, bir gün buraya. Üçüncü gün dönüş var. Dönüş vlogunu da çekeceğim. İşte İstanbul'da gezdiğimiz yerlere size vlog çekmeye çalışacağım. Tabii ki de selfie çubuğunu götürmeyeceğim ama elimle çekebilirim. Şimdi beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın. İstanbul vlogunu kaçırmayın. Bay bay.